내 뒷모습만 바라보며 어두워진 내 비치네. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. What's my name? What's my name? What's my name? What's my name?
Merhabalar ARMYLER ailesi, bugün sizlere K-pop'tan yeni haberler vermeye geldim. Birinci bilgim, B T S Vegan ile görüşmüş ve Vegan'da bu durumda kullanarak fotoğraf çektirmiş ve tweet ve Instagram'da paylaşmış çoğu ARMY tweetlerin. B T S Vegan ile işbirliği hakkında tartışmış. Vegan ve B T S'le aralarındaki konu nedir hiç kimse tam olarak bilmiyor ancak şunu söylemek isterim ki ikonik bir sohbet olmuş. İkinci bilgim Blackpink'ten Lisa hakkında. Lisa ilk başlarda hiç kahkül istemiyordu, annesi o ikna etti, peki nasıl? Kahküllü ve kahkülsüz Lisa son derecede muhteşem. Şaşırtıcı bir şekilde Lisa kahkül istemedi, annesinin fikriydi. İlk başlarda Lisa alnı güzel olduğu için önerisini reddetti. Lisa, annemin fikriydi, okul başlamadan önce annem hey Lisa hadi buraya gel sana kahkül yapalım dedim, ben alnım güzel olduğu için reddettim. Lisa'nın alnı güzel olsa da annesinin farklı görüş akısı vardı ve bu da sonunda Lisa'nın kahkül yapmasına ikna etti. Annesi demişti ki hayır alnın o kadar da güzel değil deyip kahkül yaptırdı. Tabi Lisa kahküllü veya kahkülsüz muhteşem ve bunu kariyerinde birçok kez kanıtladı. Üçüncü bilgim yine Lisa'yla. Lisa bir programda üyelerle ilk tanıştığı anı söylüyor. Biliyorsunuz ki Blackpink üyeleri birbirlerine so derecede düşkün ve birbirlerini son derece çok seviyorlar. Rolling Stone ile yakın zamanda yapılan bir röportajda kendisi ve her bir üye arasındaki ilk buluşmayı anlatmak için buluştu. Lisa ilk önce kim ile tanıştığını anlattı. İlk Jennie ile sonra Jisoo ve Rose ile tanışmıştı. Jennie İngilizce konuşabildiği için Lisa onunla çok yakındı. Diğer üyeler onunla İngilizceni çok da iyi bilmiyorlardı. Lisa, Jisoo Annie'yi hatırlıyorum, her zaman dans eğitimlerinde kırmızı bir kapşonlu bir şey giydiğini hatırlıyorum, cidden her zaman her dans pratikinde onu giyerdi. Rose için yanında bir gitarı vardı ve vay canına benimle aynı yaştaydı, Avustralyalıydı ve gitar çalmayı çok seviyordum. Bir tane daha yeni arkadaşım olduğu için çok seviniyordum. Evet arkadaşlar, benden bu kadar ve gitmezden önce size şunu söylemek istiyorum. Eğer videolarımı faydalı ve yeni güzel bulduysan, böyle videoların çok gelmesini istiyorsan abone olmayı unutma ve emeğime karşılık olarak eğer beğendiysen like, beğenmediysen dislike atabilirsin. Serbest ve düşüncelerini ifade eden ol. Hadi hoşça kal.